Sizlerle birlikte Big bir dev büyük kafa simülatörü oynuyoruz arkadaşlar. Birazcık geliştim arkadaşlar. Neden geliştim? Video çekmiştim önceden. Birisi aradığı için video maalesef gitti. Ve bu oyunun bir kötü yanı var. Maalesef adalar var. Evet. Adaları gören benim beyin. Çok küçük oldu arkadaşlar. Neyse hikaye masalını okuyalım bakayım. Ve zaman içinde, kanguru zaman içinde bir Rapunzel yaşarmış. Rapunzel mi? Gerçi adını bile bilmiyorum da neyse. Saçları çok uzunmuş. Sonra sersem bir prens gitmiş onu kurtarmaya gelmiş. Saçlarını sarkıtmış. Saçlarından tırmanmaya çalışmış. Saçları kopmuş, kel kalmış. Prens düştüğü için ölmüş. Kaza girmiş. Rapunzel de ölmüş. Böylelikle bu hikayenin de sonuna geldik. Maşallah çok güzel bir hikayeydi arkadaşlar. Ben çok beğendim. Siz beğendiniz mi? Yani bence gayet de güzeldi. Sizce nasıl arkadaşlar? Hikayeyi iyi bulanlar like atsın. Kötü bulanlar yorum yazsın. Evet, sarı kitap aldık arkadaşlar. Oku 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 oku. Benim beynim çok büyük olacak. Beynim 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 büyüyor. Aha, beynim büyüyor. Beynim büyüyor. Aman Allah'ım, beynim çok fena büyüyor. Aa, ne oluyor? Hiçbir şey olmuyor arkadaşlar, sadece öylesine. Peki zıplama var mı bu oyunda? Ben çünkü adalar var gördüğüm kadarıyla. Aa, zıplama yok. Yani kendimiz mi çıkacağız? Bir saat çıkmaya çalışayım bak. Evet. Yani. Hatta beynim küçük olduğundan dolayı. Yani şöyle büyüteyim biraz. Aa, beynim büyüyünce zıplamam da büyüyor. Çok mantıklı lan. Neresi mantıklı neyse. İyi, beynimizin kapasitesini büyütek o zaman. Beynimiz artık 200 tane kapasiteye taşıyabiliyor. Şu şöyleymiş. Demek ki öyleymiş ha. Allah Allah ya. Hiç bilmiyordum. İkinci Dünya Savaşı'nda Adolf Hitler. Çok sıkıcı bir oyun yemin ediyorum ya. Bakalım bu sefer beynimizi 400 kapasite yapınca ne kadar yukarı çıkacak. Hız. Hız. Bir saniye. Video kayıtta.
Evet. Zıpla. Yine küçük. Zıplıyoruz. Bu oyunda bir gariplik var ama ben anlamadım. 2,5K para. Oy. Arkadaşlar bir saniye, 2,5K biriktirip geri geleceğim. Evet arkadaşlar, 2,5K biriktirdim. 10 yıldır kasıyorum. 75 IQ veren. Bir saniye. Nasıl ya? Allah Allah. Oğlum 2500 param var ya benim. Hata mı oluştu lan acaba? 2600 yapayım. Heh, şimdi alabiliriz. Demek ki böyleymiş ha. Aha, beynim doldu. Ne kadar da küçük bir beynim var. Hemen sat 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 sat. 1200 para biriktirip beynimi 800 yapmak. Yani en zeki insan olacağım. Bakalım ne aldım. 102.000 IQ'su var adamın. Yani bayağı yüksekmiş. Maşallah. Ama ben de dünyanın en zeki insanıyım. 1200 param var. Herkese 1200 var. 2400. Hala istiyorum gidiyor. Diğer kitap Toplam para 156 katrilyon. Toplam IQ 83 katrilyon. Evet. 10K biriktirip geri geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, 10K paramız sonunda oldu. Turuncu kitabı alıyorum. Ve okuyorum. Oku oku. Ağza bak. Horluyor. Bir saniye. Bunun ağzına girebilir miyim? <laughs> Evet. Yani güzel bir kitap açıkçası.
Peki 3.2 beynimiz olursa ne kadar zıplarız? Bu ne? Hiçbir şey vermedi Allah Allah. Evet peki zıplayın. Ha işte. Evet. Bakalım diğer adaya çıkabilecek miyiz? Of. Evet. Şuraya mı zıplamam gerekiyor? Zıpladım. Ve ay, çok sinir bozucu gerçekten. Evet arkadaşlar, oyun böyle yani. Evet arkadaşlar, eğer ki bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız arkadaşlar, bu oyuna yani bu videoya 5 like gelsin lütfen arkadaşlar. İzleyenler var ama like atmıyorlar. Görüşürüz. Görüşürüz. Allah'a emanet olun. Yolunuz açık olsun. Bay bay.